Evet. Neredeyiz? Otogara gidiyoruz kuşlarımızı almaya. Cümleten kanalıma hoş geldiniz. Bu şiddetli dalgaları sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Otogar burası. Kar yağıyor. Güzel bir şekilde. Maşallah maşallah. Bereket yağıyor. Bereket. Videomuzu burada durduralım. Kuşlarımızı alıp eve geçtikten sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otogardan geldik. Eve getirdik kuşlarımızı. Kuşlarımızı bir bakalım şöyle. Aktarmalı gelmiş kuşlarımız. Otobüste biraz sıkıntı yaşanmış. Bu iki bin yirmili bir kuşumuz. Maşallah gözler cam gibi. Erkek. İlk kuşumuz bu. Uçuracağız bunları burada. Geç bakalım. Maşallah. Dur dur. Bunda isim markası var. Çakmaklı. Bu da yavru kızması. Erkeğe benziyor ama bunu da bırakalım. Yoldan geldi hayvanlar, yıpratmayalım. Hadi geç bakalım. Hayvan uçamaz olmuş kutuda gele gele. Bunu Polat abimizin dediğine göre e, damızlık yapacağız bunu. Erkek çok da güzel bir erkek zaten. Kafa yapısına bakar mısınız? Gerçekten çekiç gibi muazzam bir erkek. Bunu da damızlığımızı alacağız. Tabi bunun da bir dişisi var şu an içeride. Kutunun içerisinde. Hayvan perişan olmuş ya. on sekiz saatlik yoldan gelince hayvanlar yorulmuş, yıpranmış. Bu kuşumuz da bir erkek. Ee, bunu ayrı bir yere koyayım ben. Ya da bunu da katalım buraya. Bu da güzel bir erkeğimiz. Sanki biraz onun yaşı var gibi. iki yaşında sanki. Bu da erkek. iki bin yirmi birli. Geç bakalım. Aferin sana.
Benim e, bu kadar kuşun içerisinde en çok beğendiğim ve en çok sevdiğim hayvan bu arkadaşlar. Karapal, incecik, dişi ama muazzam. Gerçekten kanat yapısı falan çok güzel. E, bel yapısı falan da aynı şekilde. Diksiyon olarak çok güzel maşallah. Bu da iki bin on sekizli Federasyon markalı. Bu dişimizi o alaca karapalımıza vuracağız. Dur yavrum dur. Bu da yavru bir kuşumuz, çakmaklı. Bu erkek çıkar dedi ama e, Polat abimiz bakalım. Yavru kızmasıymış. Kuşlar kutudan çıkmak istemiyor. Tabii o kadar saat uzun yoldan gelince hayvanlarımız biraz yıpranmış. Bu da dişiye benziyor. Dur oğlum, dur kızım dur. Bu da küçücük minyon tipli. Maşallah. Dur oğlum, dur. Dur, sakin ol, dur. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Bu da güzel bir erkek. Maşallah. iki bin on sekizli bu da. Bu da bir erkek. Dur oğlum, dur. Dur, dur. Bu da iki bin yirmi birli bir erkek çakmaklı. Elde avuçta duracağı yok. Daha var mı ya? Bir tane daha var. Bu da güzel bir erkek. Bakalım buradan gidebilecekler mi? bin sekiz yüz kilometre yolu. Hem deneyeceğiz hem de uçurmaya çalışacağız. Bu iki bin yirmili bir kuşumuz. Bu da erkek. Zaten dişi olarak sanırım bir tane şey var. Karapal var. Onu da çok beğenmiştim ben zaten.
Başka yok, kutu bitmiş. Bu. Bu da iki bin yirmili. Pardon, iki bin yirmi birli. Bu da erkek. Kaç tane kutumuz oldu? Şöyle bir çıkartalım. Geç bakayım bu tarafa. Geç. Gir oradan. Geç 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 geç. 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 Ha şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Ee, biz on tane söylemiştik. Abimiz iki tane de hediye bırakmış içine, sağ olsun. Buradan Polat abimize teşekkür ediyoruz. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunun iki tanesini uçurmayacağız. Şu alaca karapalla şu dişi karapalımızı onlara eş edeceğiz. Eş ettikten sonra onları karantina süreçleri bittikten sonra kendi damızlıklarımızın yanına bırakacağız. Şu an malum sosyal medya üzerinden ben çok izliyorum. Veba ve e, bazı hastalıklar çok dolaşıyor. O sebeplerden dolayı kuşlarımızı hemen diğer kuşlarımızla birleştirmeyeceğiz. Bunların tedavilerini yapacağız. Hemen e, yani kürlerini yapacağız, açıkçası öyle söyleyeyim. Benim kendi kuşlarıma kürlerini yaptım, bitti. İç parazit, dış parazit. Şimdi sıra bunlarda. Bunlar da kendi kuşlarımız olacağı için öncelikle kuşlarımızın iç ve dış parazitlerini yapalım ki biz bu hayvanlara hizmet edelim ki bu hayvanlar da bize hizmet etsin. Onlar da bizi sevsin. Onlar da bizi saysın. Bu şekilde deneyeceğiz, göreceğiz. Biliyorsunuz bu salmamızı da yaptık. Zaten burada on tane hayvanımız var. Pardon, on iki tane. İkisini alacağız, uçurmayacağız. on tanesi uçacak. Yapma, orayı parçalama dostum, dur. Heh. Tümeye geçinsene. Bunlar herhalde hiç tümek görmemiş arkadaşlar. Sanırım bu şekilde. Geç yerine ha. Ama aşağılara da geçiyor. Gerçi benden de ürküyor olabilirler. Tabi yoldan geldi hayvanlar. Biraz da olsa şey yapıyorlar, tırsıyorlar. Adamlar düz tele tırmanıyor ya, helal olsun. Ee, bunlar kuşlarımız hemen geldikten sonra hemen yem su koyarsak arkadaşlar kuşlarımız sıkıntıya girer. Kuşlar uzun yoldan geldiği için bir saat dinlenmek zorunda. Bir saat sonrasına şekerli su, e, yani vitamin de olabilir, şekerli su, şerbet de olabilir yani. Çok şeker atmanıza gerek yok. Az da buğdaylı karışık yem verirseniz hayvanlarımız daha güzel toparlar. Tabii ki imkanınız varsa elektrolit verin. Elektrolit de çok güzel. Uzun yoldan gelen kuşları hemen toparlanmasını sağlıyorlar. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız sakın. Ee, bu şekilde kuşlarımız.
Bunları hep birlikte uçuracağız inşallah burada. Salmamız hazır, kuşlarımız da hazır. Bunların hem karantina süreçleri hem tedavileri bittikten sonra diğer kuşlarımızı da buraya ekleyeceğiz. Ekledikten sonra burada uçuracağız hep birlikte. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Yeni kuşlarımız da bu şekilde buradan dışarıyı görüyorlar. Görecekler, bu şekilde devam edecekler. Bunlar da zamanla oraya da alışacak. Orada yemleme yapacağım. Belli bir süre. Orada sulama yapacağım. Sularınızdan koymak için orada bir tahtam var zaten. Kuşlarımız yavaş yavaş kümeslerine alışacaklar. Martıdan korkuyorlar şu an. Dışarıda martı var. Hayvanların tepkilerini çözebiliyorum artık. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Nereye geldik? Ne yapıyoruz biz diyorlar bunlar burada şimdi. Alışacaklar zamanla. Nasıl arkadaşlar, salmamız güzel olmuş mu sizce? Hem bu buradan da uçurabiliriz. Kapımız da açılıyor komple, sıkıntı yok. Ee, ilk etaplarda buradan alıştırmayı deneyeceğiz. Olmadı, alıştıramazsak kapıdan alış, e, giriş veriş, giriş çıkış yapacaklar. Kuşlarımız bu şekilde. Oradan da uçurup içeri girdireceğiz. Buradan da uçurup girdirmeye çalışacağız tabii ki. Kuşların hepsi anaç. Yavru kuşu herkes bastırabilir. Sanırım şu an içerisinde iki tane yavru kızması var. Diğerlerinin hepsi anaç arkadaşlar. Show iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi. iki üç tanesinde marka yok. Kuşlarımız bu şekilde. Bıldırcınlarımız da mevcut zaten. Martı geçiyor, korkuyorlar. Martıya hiç alışkın değiller sanırım. Burada alışacaklar. Problem yok. Burada atmacamız da çok. Martımız da çok. Kargamız bile çok. Burada karga bile saldırıyor kuşlara. Renkli kuşlara saldırıyordu tabii ki. Bizim kuşlara şu an bunlara saldırabilecekler mi bakalım. Ya da alabilecekler mi? Göreceğiz hep birlikte. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Kuşlarımızın yemlerini, yemini ve suyunu bu şekilde buraya bıraktım arkadaşlar. Birazdan kuşlarımız yeme gelecekler. O zaman izleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kuşlarımız yemini de yiyor. Suyunu da içecekler zaten. Bu yemleme sulama kısmı da bu şekildeydi. Burayı adapte etmemiz için bu şekilde yapıyoruz. Yemi sakın kesinlikle içeride vermeyeceğiz. Dışarıda bu şekilde vereceğiz ki hem dışarıya adapte olsunlar hem de dışarıyı görsünler. Orada yem yiyecek, orada su içeceklerini anlasınlar.